Herkese merhaba. 20. sezonun 10. savaşına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi rakibimiz Legion Latina, Latin bir ittifak. Derecesi düşük, prestiji düşük bir ittifak. Evet, şimdi savaşımıza başlıyoruz. Takımımız Havok, Guillotine 2099 ve Quake. Geçen savaşki gibi aynen. Evet, bu savaştaki yolum önce ortadan başlıyor. Birinci sektörde ortadan gideceğim. Gel git karosu olan yol. Evet, ilk rakibimiz gördüğünüz gibi Nova. Evet, Quake kullanacağız. Güç boşalması ve gel git yer eser karosu var. Quake'le bu karoyu iptal edebiliyoruz biliyorsunuz. Tabi Nova'da aynı zamanda bir savunma hero'su olduğu için el becerisi yöntemini kullanmayacağız. Siper yöntemini kullanacağız. Evet. Bir kere ağır saldırıyla onu yere devirip gördüğünüz gibi karoyu saf dışı bıraktım. Bu ileride de düzeltilecektir büyük ihtimalle. Yani karoyu saf dışı bırakma gerçi Quake'in hep yaptığı bir şey ama Karo'nun kendini tekrar aktif etmesi de gerekli bir şey bence. Tadını çıkarın o yüzden bunun. Yanılıyor da olabilirim. Belki böyle olması gerekiyordur. Evet. Nova'nın şu yükleri 100 olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela 99'da kaldı yanımda. O yüzden engellenemez oldu. Bir kere vurdu bize. O böyle 100'e çok yakın kalırsa yanınızda bir kere el becerisi yapmamız gerekiyor. Ben orada geç fark ettim. Üstünüze koşarken 100 olursa zaten engellenemez olamıyor sarsıntısı olduğu için. Ama normalde üstünüze koşarken 100 olursa engellenemez olur. Quake kullanmıyorsanız. Ve Nova'nın orta saldırıları siperi tetikletmiyor biliyorsunuz. Ona da dikkat etmelisiniz. Evet, bir L1 attım, uzaklaştırdım ve indirdik ilk rakibimizi. Biraz canımız gitti ama önemli değil. Şimdi sıradaki rakibimiz Havok. Bu Kore'ye Havok çok uygundur kesinlikle ama eğer Havok kullanırsanız çok da kolay bir karoya dönüşür. Evet, burada da gel git yere ser ve ağır top var. Ağır top bazı kişileri gerçekten çok zorluyor. Havok ve Nick Fury konduğunda buraya çok gerçekten sinir bozucu olabiliyor. O yüzden mesela Nick Fury konduğunda Magic iyi bir çaresi oluyor ama ben Havok kullanıyorum. Çünkü Magic'in geri tepme şansı var. Böyle rakibi duvarda sıkıştırırken dayak yeme riskiniz var. Evet, sakin sakin dövüyorum Havok'u burada. Evet, şans burada yani siper yedi varsaydım. Hemen ağır saldırı attım, Allah'tan bir şey olmadı. Evet, L1 ile yere devirdik.
Üstünde plazma varken Havok'un patlatması olmuyor. Çünkü Havok plazmadan hasar almıyor biliyorsunuz. Havok'un zaten orta saldırı ve özel saldırı vuruşlarından plazma basıyoruz. O da basıyor. Ama plazmadan hasar almadığı için Havok geri bildirimle hasar veriyorum. Ve fark ettiyseniz çift siper yöntemiyle oynuyorum. İlk vuruşundan sonra ağır saldırısını tetiklemiyor. Şansa. Bu şans biraz. Evet, burada dayak yedik. Basamadım galiba. Ama önemli değil çünkü Havok'la savaşırken Havok kullanıyorsanız canınızı çok rahat fullersiniz. Şimdi 8 plazma var üstümüzde. Çaresizlik ustalığı yüzünden rakibin daha az can yeniliyoruz. O yüzden bir plazma olunca en iyisi. Ve ağır saldırısını tetiklemeye başladı gördüğünüz gibi her seferinde. Ondan bir L3 atıyorum. Daha 6 plazma vardı üstümde galiba. Evet, 6 var, 12 olmuş. Duvara sıkışmayayım diye attım. Evet, normal dövüyorum. Yere devirmiyorum hiç. Yere en son devireceğim. Çünkü gerek yok şu anda yere devirmeye. L3'ün gelince devirip öldüreceğim onu. Plazmaların bir önemi yok zaten Havok'un üstündeki. Rakip Havok'un. Hasar almıyor onlardan. Kendi plazmamız 10 olduğu sürece yeterli. Evet, şimdi bir yere deviriyoruz. Biraz daha geri bildirimden hasar vereceğiz. Hiddetimizi aldık. 10'a çıkaracağız. Çıkardık. Havok gerçi bana dokunsa da çıkardı ama orada risk almadım. Atıyoruz L3'ümüzü ve ölüyor gördüğünüz gibi. Çok canı gitti. Evet. Havok'u da indirdik. Şimdi sırada Nick Fury var ortak karoda. Buraya Nick Fury gerçekten gayet iyi. Havok kullanacağım. Biraz tehlikeli burada Havok kullanmak. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Evet. Buradaki karoda ilk önce güçlendirme basıyorum bir tane olur olmaz. Yaralanmama desteği basıyorum. Tehlikeli bir karo çünkü. Burada düzgün artı şiddet, ağır top ve güç alternatörü var. Güç alternatörü demek sizin gücünüz daha fazlaysa rakipten 15 saniyede bir gücünüzü alıyor. Yani L3 atmak zor. Burada L3 atmadan dövmemiz gerekiyor gibi bir şey Nick Fury'yi. Ya da onu düzgün bir şekilde ayarlayıp döveceğiz. Şimdi işte onu göstereceğim. Şu anda normal dövüyorum Nick Fury'yi. Şu an çünkü bir sıkıntı yok. Normal L1'imi atarak, plazmaları kastırarak dövüyorum.
Evet, geriye çekiliyorum ne olur ne olmaz. Öyle çok uzağa gitmek biraz böyle avantajlı olabiliyor. Evet. Bazen yükleri çok şey oldu mu bitmesini bekliyorum. Mesela orada 11'di yükü L1 atmasın diye geri çekildim büyük ihtimalle. Evet, normal dönmeye devam ediyoruz. Bir L2 attım çünkü az daha gücümü çekecekti. Oradaki zamanlayıcıya göre oynuyorum. Evet, L2'sini atıyor. Şimdi burada gücümü çekecek. Zamanlayıcı dolmak üzere. Evet, gücümü aldı. L3'üm dolduğunda eğer L3'ümü alırsa direkt L3'ü gelir. Evet, şansa burada full combo yaptı. Bloğuma çok işime geldi. Hala gücü benden fazla Nick Fury'nin. Zamanlayıcının dolmasını bekliyorum. Böylece gücümü çalamayacak ve doldu. Şimdi L2'sini attırıyorum ona. Şimdi o zamanlayıcı tekrar dolmadan L3'ümü dolduruyorum. Ve 7 plazma oldu. Hemen atıyorum L3'ümü. Ve %6 canı gitti gördüğünüz gibi. Ona hesaba katıp indirdik Nick Fury'yi. Evet, şimdi sırada Warlock var. 3.45 kopyasız gördüğünüz gibi. Quake kullanacağız. Güç çerezi karosu var burada. Yedek iyileşme var. Güç çerezi karosunu Quake'le saf dışı bırakacağız. Öyle döveceğiz Warlock'u. İlk önce siper yapıyorum. Çünkü sarsıntının iyice çalışması lazım. Bir kere de güç kazanmasına izin veriyorum. Şimdi sarsıntı devreye girdi. Ve el becerimiz üstümüzde. Bu sayede artık güç çerezi çalışmayacak. Şimdi dövmemiz rahat, onu rahat döveceğiz. Evet, canı da çok fazla biliyorsunuz. Ustalıklarım kapalı olduğu için çok fazla canı gitmiyor. Warlock'un vuruşları o kadar karışık görünüyor ki böyle bazen kaçırdığım yerleri olabiliyor Warlock'un mesela. İyice alıştım gerçi ama yine de bazen kaçtığı oluyor.
Evet, yedek iyileşme açıldı. Yetenek isabetinden ötürü. Eğer açılamazsa yedek iyileşme güç basmak yerine can basıyor biliyorsunuz. Çok iğrenç bir karo gerçekten. Ve burada yanlışlıkla bıraktık ağır saldırıyı. L1'i geldi. Bir kere L1'ini attıracağız. Ama güç çerezi karosu tekrar devreye girdi. Şimdi onun tekrar etkisiz hale getirmem lazım. Ki getirdik zaten, sarsıntı vardı. Şimdi etkisiz hale geldi. Devam ediyoruz. Evet, gene göremedik zamanlayıcının bittiğini. Bıraktık ağır saldırımızı. Hızlı dövüyoruz. Bulaşmış oldu. Üstümüzde sarsıntıyı veriyoruz. Özel saldırıyla L1 atmasına izin vermiyorum. Yoksa şok yeriz. Ve L2'si geldi gördüğünüz gibi. Şimdi geri çekileceğim. Derken sarsıntı yedi. Geri çekiliyoruz. Bulaşmışın bitmesi lazım. Ki zırh kırma yiyip can doldurmayalım. Bu da canımızın gitmesi demek. Ve attırdık L2'sini. Güç sarsıntısını güç çerezini gene bozuyoruz şimdi. Evet. Gene rahatız şimdi. 18'de kaldı virüs yükü. 20 olmadığı için rahatız. Bulaşmış olsa gerçi savunma yetenek isabeti değil, saldırı yetenek isabeti kaybediyoruz. Güç barı dolu olmadığı sürece sorun olmaz. Evet, 1,5 dakika falan kaldı gördüğünüz gibi. Ve %10 canı kaldı. Suikast ustalığımız da açıldı. Evet ve Warlock'u da indirdik gördüğünüz gibi. Bu savaşın en uzun dövüşü bu oldu adeta. Boss'tan sonra ama. Ya da boss'tan bile uzun oldu bu galiba. Şimdi devam ediyoruz. Enerji verildi. Korg'a gidiyorum. Buradaki Korg'u hep ben alıyorum zaten. Benden başka alan yok bu grupta. Karışım ustası güç odaklanması 1. Her savaşta yaptığım şey bu koroyu almak zaten. Genelde 3.45 Korg olurdu burada. 5.65 var bu kez şansıma. 6 yıldızlı 3.45 olurdu. Ve çevikliği de full olmadığı için rahatça beşli kombomu atabildim Korg'a. Siper yediği zamanlarda. Sonra bir kere bloğuna hafif saldırıyla vuruyorum ki sonraki saldırımda orta saldırıda kaçış yapmasın. Tabii yükü varsa yeteri kadar böyle ne derler ona, kalabalık yükü. 6 ise vurmak yanlış olur.
Evet, devam ediyoruz. Kaçışını yaptı. Orta saldırıyla başlayınca 3 kere vurabiliyorum. Hafifle başlayınca eğer siper sersemli ise istediğim kadar vurabiliyorum. Yani beşli combo yapabiliyorum. Evet. Parçalanmış kalkan, yani kaya kalkanını parçaladık. Şimdi plazmaların biraz da artmasını bekliyoruz. Derken L2'sini attırdık gene. Kaçış yapıyor. Şimdi hızlı kaya kalkanlarını bitiriyoruz. Gene kaya kalkanı gelir gelmez siper yaptık. Ve burada görmedim 6 olduğunu yüklerinin. O yüzden bir daha yedik. Ve gene kaya kalkanlarından kurtulduk. Şimdi biraz daha plazma basacağız. 6 plazma oldu. 7 plazma olduğu zaman atıyoruz L3'ümüzü. Kaya kalkanı gelmeden ve yok edilemezi yokken tabii ki. Evet, kaldı %4 canı. 8 plazma olsa ölürmüş. Ve kaya kalkanı da geldi o sırada. Evet, 5 tane daha alıyoruz. Kaldı bir tane. Derken bir vuruşu ölecek zaten. %1 canı kaldı. Evet, gördüğünüz gibi korku da aldık. Biraz canımız gitti ama. <laughs> Blokluya blokluya bir kere de dayak yedik. Evet, şimdi soldan devam edeceğiz. Ortak koruyu arkadaş aldı. Ben sağ taraftan devam ediyorum. Colossus'a gideceğiz. Colossus bu karonun en uygun hero'larından. Kesinlikle zırhlanma takviyesi varsa temas halinde kanama yiyoruz. Ama Guillotine 2099 içinse en güzel farm. Buradaki Colossus. Combo için. Boss fight için Guillotine 2099'un kombosunu fullüyorum burada. Evet, hep bağışıklık yazıyor gördüğünüz gibi. Her seferinde kanama yiyoruz çünkü buna vurduğumuzda %50 ihtimalle. Daha doğrusu dokunduğumuzda. Colossus da aynı zamanda bir savunma hero'su. Ondan canı da az gidiyor. Çok zırhlanma bastığı için ve kombomuz daha hazır olmadığı için. Ama bozmalar güzelce ne canını alıyor az da olsa. Her combo bize saldırı da veriyor 100'e kadar. Burada dayak yiyoruz maalesef, tutturuyor. Bir kritik bir normal vurdu. Şansa. Dijital pelerini de açmadı Guillotine. Mutantlarda %30 ihtimalle açıyor biliyorsunuz. Evet, bu kaybettiğimiz canı boss'a girmeden fullüyoruz. 2 tane sağlık potu basıyorum boss'a girmeden önce.
Evet, L2'si korkutuyor bayağı artık Colossus'un, yanlışlıkla temas ederse size öldünüz direkt yani. Çok hasar verir bir kritiğinde. Bir de engellenemez ya. Biz devam ediyoruz kombomuzu kasmaya. Evet, hala çok fazla canı var Colossus'un. Ama daha fazla risk almayayım diye herhalde L3'ünü doldurmuşum. Bir L2 daha atabilirmişim burada çünkü 17 tane zırh bastı. Olsun ama. Acelemiz yok, rahatça dövelim demişimdir. Evet, %18'e az kaldı. Suikast açacağız. Geldik. Derken 100 komboya da geldik. Enerji hasarı veriyoruz artık. 31 zırhlanma oldu resmen Colossus'ta. Gitgide de daha fazla güç kazanıyor. Ve %5'in altına indirdiğimiz için artık L3'ümüzü atıyoruz. Ve %0'a indi. Canı gördüğünüz gibi kombomuzu da aldık. Tamamdır. Guillotine boss'a kadar istirahat ediyor şimdi. Ki zaten bir dövüş istirahat edeceğiz. Aynen edecek. Çünkü hiçbir mini boss'a dalmıyorum. Bu kez sadece boss'a dalacağım. Quake'le giriyoruz. Evet, bıraktık burada. Allah'tan bir şey olmadı. Havaya vurdu çünkü Guillotine 2099. Guillotine 2099'un en iyi counterlarından biri Alev Adam kesinlikle. Böylece ıska geçme korkunuz olmuyor. Veya Nick Fury ama kanatmıyor. Yine de Nick Fury'nin ıska geçmeme özelliği var. En iyisi Alev Adam ama gücünüzü çalsa bile Guillotine 2099 Alev Adam'la rahatça döversiniz. Ustalığınız açıksa L2 attırmamaya dikkat etmeniz gerekir.
Evet, giyotini de aldık. 7. killimiz oldu bu. Şimdi boss'a geliyoruz ama korkarım ki ekran kaydı olmadı. Gördüğünüz gibi son patronu yendi diyor benim için. Guillotine 2099'da tekledim boss'u arkadaşlar. Bu güçlendirmeleri kullandım. Sarı en güçlü, yeşil en güçlü, kırmızı da orta. Bir de tekno özel saldırı güçlendirici. Gördüğünüz gibi iki eşya kullanıp Guillotine 2099'un canını fullledim demiştim. O şekilde. Çok özür diliyorum bu savaşı çekemediğim için. Elimden bir şey gelmedi. Kurtaramadım maalesef. Gördüğünüz gibi toplam 2 killimiz var bu savaş grubu olarak. Çok güzel bir performans ve zaferle sonuçlandı savaşımız. Gördüğünüz gibi. Hem saldırı bonusunda hem de çeşitlilikte farkımız epey vardı. 40-17 bitti. İkinci MVP görünüyor. 1 yazıyor gene gerçi. O bug gerçi. 2 yazması gerekirken 1 yazıyor galiba. Evet, West'le ben gördüğünüz gibi birinci yüzdelere sahibiz. Ha, gerçi benim yüzdem daha fazla West'ten gördüğünüz gibi. Yine de onu birinci MVP yapmış oyun. Ondan sonra hala kademe 2'yiz gördüğünüz gibi. Normalde kademe 1'e yükselmeyi bekliyorduk. 2035 daha orası güncellenmemiş. 2025 savaş reytingimiz oldu çünkü. Ama hala kademe 2'de tutuyor ve platin 1 10. sıraya yükselmişiz. 11. sıraya dedik. Bakın kademe 2'deki bir zafer bizi bir sıra yükseltti. Sadece demek ki o kısımda kalanların hepsi savaşı çok güzel farklı kazandı. Şimdi zafer ödüllerimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi 8 kilim var. Savunmam gene kill almadı. Normalde 9 kilim olacaktı. Mojo boss'u benim de ama ben uyanmadan birisi benden önce almış. Sağlık olsun. Evet, bu savaş videomun da sonuna geldik. Boss videosu olmadı, kusura bakmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.